Değerli aydınlar, size bir şey soracağım ama lütfen e, bunu montajlayıp e, Facebook'ta yayına vereceğim ve bütün sayfalarımda yayınlayacağım. Benimle ilgili sizlerin aydınlar olarak sıkıntınız nedir? Bir yazar mısınız yorum olarak? Nedir? Derdiniz nedir benimle? Ne istiyorsunuz benden? Ya da ne istemiyorsunuz? Ya da nedir? Bir yazar mısınız ya? Ya delikanlıysanız yazın. Birazcık şöyle dürüst, dürüstseniz bir yazın ya. Deyin ki biz seni şunun için sevmiyoruz veya bunun için seviyoruz. Şundan dolayı seviyoruz veya bundan dolayı sevmiyoruz. Bir yazar mısınız ya? Derdiniz ne benimle arkadaşlar? Değerli aydınlar, Romalılar mı diyeyim, ne diyeyim yani? Derdiniz nedir Allah aşkına ya? Bekliyorum, mutlaka yorum yazacaksınız. Bilmek istiyorum ve nedir? Aydın'da benimle ilgili şöyle bir dedikodu var on beş yıldır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ettiğimle ilgili bir dedikodu var. Bu mudur? Eğer böyleyse, varsa böyle bir şey, bunun dedikodusu olmaz. Böyle bir şeyin dedikodusu olmaz. Böyle bir şey varsa, belge, bilgi varsa, eğer ki Aydın'da herhangi birisinin, bir gazetecinin, birinin elinde böyle bununla ilgili bir belge, bilgi varsa, gidip savcılığa şikayet etmezse, beni herkese rezil etmezse şerefsizdir, namussuzdur, dünyanın en adi adamıdır. Böyle bir şey varsa, ben böyle bir şey yaptıysam gidersiniz savcılık orada, şikayetçi olursunuz, elinizdeki bilgileri, belgeleri verirsiniz ve gereğini yaparsınız. Anladınız mı şimdi? Anladınız mı hacı? Böyle bir iftira olmaz. Bunun dedikodusu bile hoş değil. Bunun bırakın gerçeğini, bunun dedikodusu bile hoş değil. Ki ben öyle bir insana mı benziyorum? Bunları yapanlar biliyorsunuz gericiler, dinciler filan falan. Benim yaşam tarzım buna uyuyor mu? Böyle bir dedikodu var Aydın. Bununla ilgili ben defalarca açıklama yaptım. Beni gidip savcılığa şikayet etmeyen, belgeyi bilgi elinde vermeyen şerefsiz oğlu dünyanın en aşağılık insanıdır veya insanlarıdır, bilmiyorum. Bilmiyorum artık. Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz derler ya. Ateş olmayan yerden duman çıkmazmış. Böyle bir ateş olmaz. O şerefsizler kimse benim karşıma çıksın. Ateş nasılmış ben onlara gösteririm. O şerefsizler benim karşıma çıksın. Bu dedikoduyu yapan şerefsizler benim karşıma çıksın. Ateş olmayan yerden nasıl ben duman çıkartıyorum onlara, onlara göstereyim. Böyle bir dedikodu olmaz. Bunun dedikodusu olmaz. Bu ya vardır ya yoktur. Gerçek birdir.
Doğru birdir, başka gerçek, başka doğru yoktur. Bir gazeteci olmasam, bir gazeteci, bir men... Bakın yaptığım işle ilgili, bakın ben bir gazeteci olmasam, böyle bir dedikodu olsa hiç umurumda olmaz. Ama ben çok hassas bir, çok e, böyle bu konuyla ilgili yani dedikodu, iftira atılacak en kötü meslekti. Medya mensubu. Yani bir gazeteci, gazeteciyi ancak bu şekilde böyle bir iftira ile yok edebilirsiniz. Yaftalayabilirsiniz. Başka herhangi bir mesleğim olsaydı emin olun hiç kafayı takmazdım ben böyle bir şeye. Umurumda mesela ne bileyim ben bir mühendis olsaydım veya ne bileyim bir e, avukat olsaydım veya e, mimar olsaydım bunun gibi veya bir taksi şoförü olsaydım ya da bir marangoz olsaydım bu dedikodu benim hiç umurumda olmazdı. Ama yaptığım iş bu işte ancak ve ancak böyle bir iftira ile beni yok edebilirler. Başka başka bir yolu yok. Bir tek Atatürk konusu beni yok edebilirler. Başka bir şeyle yok edemezler. Her şeyi, her türlü yani çok özür dilerim, ibne dersin, gay dersin, bilmem ne homoseksüel dersin. Yüz kızartıcı bir suçtur. Atatürk'e küfür etti. Bir gazetecinin Atatürk'e küfür etmesi yüz kızartıcı bir suçtur. Bir şeydir ülkemizde. Yani yüz kızartıcı suçlar nelerdir? Hırsızlık, ne bileyim ben işte cinsel taciz, çoluğa çocuğa, çoluğu çocuğu taciz etmek bunlardır. Ama bizim meslekte yüz kızartıcı tek şey vardır. O da Atatürk'e bu adam küfür etti diye dedikodu yap. Ulan Allah belanızı versin. Allah belanızı versin diyecek hiçbir şey yok.